Selamünaleyküm gençler.
Aleykümselam abi.
AyBerk hanginiz?
Ben abi.
AyBerk ne yapıyorsun kardeşim?
İyi abi sen.
İyi. Yaş kaç senin?
15.
15. Memleket nere aslen?
Afyon.
Afyon. Senin ismin ne?
Benim ismim Yağız abi.
Yağız. Ortak mısınız siz Yağız'la?
Ortak abi.
Anladım. Kümes burası mı?
Aynen.
Aynen uçum abi ya.
He. Damızlık yeri neresi kral?
Şu an damızlık yukarısı.
He. Akşam kuşları oraya mı taşıyorsun?
Balkon. Hı hı.
İyi, çok güzel.
Bu da uçum abi, yavrularımızı çekiyoruz burada.
Sana çok güzel bir dişi getirdim ama şu AyBerk yardımcı ol. Sal oraya kardeşim, yere sal.
Gider mi abi?
Yok yok gitmez. Yere sal. Şöyle yakında aşağıdan sal. Bol ayna kuyruk.
Tamam.
Güzel bir dişi. Sarı göz. İşinizi görür ya.
Dişi.
Aha.
Tamam.
Sen dişi dememiş miydin?
Dişi.
Tamam, çok güzel. Senin kaç tane kuş var?
Şu an bunlar var abi. O bir tane sabuni var. Dişi. O uçtu uçtu oraya attı. Martı da aldı kuşu.
Bu gençler tanıyor mu beni?
Oraya.
Evet tanıyamaz.
Tamam.
Evet, tanıyoruz abi.
Sakin var.
Tamam, söyleyin bakayım, ismini söyleyin.
Benim ismim Arda Birol abi.
Soyadını söylesene. Kuzey.
Senin ismin ne?
Kuzey.
Kuzey.
Benim Berkay.
Berkay, herkes.
Onların ikisi kardeş Erbekay öyle, ben de kuzenim onun.
Ha, dur bakalım kuşlara bak.
Yeni kuşlar da var abi.
Yeni kuşlar mı? Bunların içinde.
Aa, açılın orada. Bak bu tarafa yine yeni kuşlar çıkartacağım. Orada.
Bir bunlar var abi. 2-3 tane de çatıda kaldı şimdi. Bir şuradaki var.
Zaten o kuş. O kuş bende 4 seneden beri var. Çatıdaki.
Çağıracağım mı öbür kuşları da?
Onlar gelir abi.
Onlara dikkat et ha AyBerk, kaçma.
Bir tanesi orada.
He? O işte 5 yaşında o kuş. 4 seneden beri bende.
Hadi ya. 4 senedir.
Hı hı. Kaçak geldi o.
Çok iyi.
Dikkat et kaçmasın oğlum. Bak kanatları da mantıklı.
Çakmaklı var bu kendi yavrum. Onu uçuruyorum.
Ne oldu lan, sökülmüş mü bu da? Daha yavru bu daha kuş ya.
Yavru.
Maşallah maşallah.
Her gün uçurdum abi. Her gün kaç nereden baksan bayağı kaldırıyordum da onu. Bu sabuni var. Sarı kuş.
O da mı yeni?
Bu alışkın da buraya. Getiriyoruz işte. Yukarıdan.
Erkek.
Başka?
Mavi var. O da erkek. Ben bir tane yavru kızması şey var. Ayna kuyruk duman.
Kadro bu mu?
Aynen onu arkadaştan aldım.
Şu yavru çok hoşuma gitti ya.
O güzel abi.
Bu senin kendi yavrun mu?
Hı hı.
Emin misin? Hangisini? Annesi babası bunu?
Şu an burada değil. Anne babası damızlıkta.
Kuş tüyde şu anda.
Onun bir alt kardeşi büyüyor.
Kuş şu anda tüyde. Bunu çok ısrar etmeyin bu kuşu. Kuş tüyde şu anda.
Onu yatıracağım abi.
Anladım.
Onu şey yapacağım. Şu an bir de zayıf kuş.
Tüyde kuş şu anda.
Onun kanat şeyini atar diye yatıracağım onu. Beyaz oraya koyacağım. O beyaz da kendi yavrum.
Ha, AyBerk nasıl olacak? Her çatıda bir tane kuş var burada.
Yemliler abi.
He? Bak burada bir tane var.
Yemli. O benim değil.
Burada bir tane var. Orada bir tane var.
Şurada da bir tane var.
Şurada da bir tane var. Nerede oradaki?
Sabine orada.
Ha, orada da var. Her çatıda bir tane numunelik duruyor. Nasıl yapacağım bu işi?
Yemliler abi, yemli olmasalar normalde gelip direkt yere seferlerini alıp konuyorlar.
O zaman aç uçuracağım kuşları. Böyle alıştırırsan oyun kuşu besleyemezsin.
Sabah yemledim abi. Kaçak vardı.
Devreye atıyorlar evlerle.
Bir de azaltmayı düşünüyor mu kuşları?
Kuşlar azalacak. O mesela o sinekli mavi gidecek, diğer mavi gidecek, o sarı kır gidecek, o sarı kırın önündeki sabuni gidecek. Dumanlı ayna kuyruk. O mavi de gidecek. Şu an yok abi.
Senin Facebook adresin var mı? Instagram?
Var.
Ne Instagram adresin?
AyBerk YLM A Z Z 3 tane Z.
Bir daha söyle.
AyBerk YLM A Z Z Z.
Anladım. Oradan ulaşırlarsa.
Aynen.
Ayberk YLMA.
Burası Darıca İyi Gün sitesi. Ha?
Aynen abi.
İyi Gün siteleri hangiler?
Şuralar abi.
Mezbahane.
Şurası. Ha. Buradaki siteler ha?
Bunu işte akşam yukarı çıkartıyoruz. Yavruları kovalıyoruz abi burada. Şu an öyle
Ama şimdi her çatıda bir tane kuş var. Yavru kovalasan ne olacak? Kötü alışıyor. AyBerk.
böyle abi.
Kötü alışıyor. Yani aç uçurman lazım kuşları.
Şu an zaten nasıl diyeyim abi sana, zaten burada kuşları sabah uçurdum da hepsi dağıldı. O beyaz mesela kendi yavrum. Onun annesi babası, annesi düz, bol paça, babası arka tepe.
Onun.
İyi bakalım.
Başka bakayım. Dumanlı var. O oradaki dumanlının annesi beyaz. Ayağında turuncu yüzük olan.
Mesela bak o arka tepe yavru var ya oyunlu.
Hı hı.
O annesini babasını mesela annesi babasını mesela kaybetme onun. Güzel bir damızlık, güzel yavru atmış.
Makaslı.
He?
Makaslı.
Aynen güzel yavru atmış ha.
Güzel.
O kuşları uçur mesela, dene bakalım ne hareket yapıyorlar, ne yapıyorlar bir bak.
Onun bir kardeşi geliyor alttan, onunla vuracağım onu. Onları soy yapacağım.
Anladım ama azalt kadroyu bence bir an önce.
Öyle yapacağız abi.
Yorucu olur çünkü, yorar seni.
Ya atıyorlar abi sağa sola.
Şey,
O mavi bizim değil.
Nasılsın abi, iyisin inşallah.
İyi hamdolsun.
Allah iyilik versin. Bu tayfa hep tanıyor mu beni AyBerk? Bu gençler tanıyor mu hep beni?
O yüzük.
Tanıyoruz abi,
Evet tanıyoruz. Biz şey izliyoruz abi
Bu zaten
videolarını izliyoruz
ya.
kuzenim ya.
senin.
Ha.
Evet biz izliyoruz ya.
Kuzenim.
Var mı kanala seslenmek istediğim bir şey?
Abone olsunlar abi. Like atsınlar.
Evet abi.
O geçen sene alalar vardı.
Allah Allah.
Abone olsunlar yeter kanala.
Hediye ettin.
Şey ya o.
Evet ya o beni.
2 gün önce çektin.
Yok yok 2 gün önce değil. O şey videosu. Bir tane çocuk vardı ya.
O yılan videosu çok
Bir çift alay hediye ettim. Dişisi oynuyor, erkeği. Nereydi o ya?
Ben mi hediye ettim?
Hı hı.
Hı hı.
Pazarda mı?
Yok.
Yok yok.
Kümesten.
Allah Allah, hatırlayamadım ya.
kuş kaçırmıştın yağmurlu.
O yeni attığım videoda bir çift ala var. Bize erkek lazım ala abi ya.
Ve alalar böyle 50 tane kuş vardı.
He, toptan kuşu mu diyorsun sen?
Hı hı.
He.
Onlar.
Ya senin kuşların güzel AyBerk, hala kuş bakma, milletin kuşuna bakma hala.
Onu izledim.
Kendi kuşlarına sahip çık.
Akşam izledim abi.
O alaya eş bulacağız da diğerleri kalsın.
Bugün.
Bence kendi kuşlarına sahip çık. Bak ne güzel yavru almışsın orada mis gibi arka tepe.
O yavru. Zaten o dumanlı da benim.
Kaptan pişirim onu.
Ayağında turuncu yüzük var. Sarının yanında.
Yok pardon.
Ön tepe.
Evet.
Onun annesi beyaz.
Sen sağlam kuş vardı, o nerede?
Babası arka tepe çakmaklı.
Tamam.
Güzel yavrular almışsın. Boş ver milletin kuşunu.
Ver.
Aldı da kendi yavrularımızı alacağız. Onları uçuracağız burada.
Aynen.
Mesela o çakmaklı öyle yapacağım. Diğerlerini göndereceğim.
Boş ver alayı malayı. Mis gibi yavrular almışsın ha.
Aynen.
Gerçekten. Mesela o arka tepe yavruya hayran kaldım. Allah uzun ömür versin. Çok güzel bir kuş.
Dumanlı da dumanlı.
Çok güzel yavru almışsın.
Abonen senin ya.
Ha?
Abonen senin.
Abonem değil mi?
Ben
Abonem de hiç pas vermiyor oğlum. Açılsana ağzından cımbızla alıyorum lafları be.
O bunun kuşları burada değil.
biz de
Kartal'da.
Topsel'de.
Çatıda onun kuşları.
He.
Asıl damızlıklar orada.
Çoğu.
Anlamadım şimdi, benim kafa yandı. Bu kuşlar, burası sadece uçum kümesi mi?
Bir burada var, bir Topsel'de var.
Heh.
Aynen.
Şu akşam nereye götürüyorsun kuşları?
Sadece uçum.
Balkona.
Balkon.
Balkona. Balkon nerede?
Bu.
Sitenin içerisinde.
şey.
Hı hı.
Tamam.
O yüzden mavi oraya atıyor.
Ama asıl kümes Topselvi'de.
Hı hı.
Aynen. Damızlıklar asıl orada.
Anladım.
Asıl sağlam kuşlar orada.
Nasıl Topselvi tarafında? Kartal değil mi Topselvi?
Hı hı.
Nasıl orada takipçi var mı Birol Karalı'nın takipçisi?
Evet.
Orada hiç şeyim yok abi ya, samimi arkadaş.
He, burası mı?
Evet. Burada bayağı kişi izliyor.
Aynen.
Tamam, herkese abone yapın ha.
Yani bizim semt burası işte.
Sağ olun.
Herkese abone yapın. Nasıl? Benim getirdiğim kuş hoşuna gitti mi?
Çok güzel.
Güzel abi, ondan yavru alırız bakalım ya.
Çok güzel abi. Ortak değil mi?
Güzel bir dişi ya, değil mi?
Aynen.
Baba bir şey diyeceğim.
Damızlık dişi yani, uçuramazsın onu.
Ya onu şey yaparız.
Söyle.
Yalnız bunlar ortak.
Bakıcı yaparız.
<laughs> Hep buna odaklandın sen.
O anlatıyor zaten ya, sıkıntı yok.
Bu abiyle de konuş.
Ha. Yani AyBerk nasıl
AyBerk anlat. O anlat.
AyBerk anlıyor.
ortaklık nasıl? Ciddi ortak mısın öyle lafta mı?
Ya. Yani abi.
He.
İşte kuşu ayarlayacağız. Bunları gönderelim de bir.
Anladım. Nasıl, sen nasıl uçurtabiliyor musun?
Bunlar.
Ama çok kötü kuş uçurmuşsun. Her çatıda bir tane kuş var ya. Olmaz ki böyle.
Onlar yemli abi, ondan hep öyle kalıyorlar çatıda.
Ya tamam da yani olmaz ki.
Mesela o sabun abi. Onu bir uçurayım 2 saat inmiyor kuş havada.
Kuzey.
Bırak onu.
Var mı abi kanala seslenmek istediğin ne var kral? Söyle bakayım ya.
İşte abi abone olsunlar.
Abone olsunlar.
Like.
Sen bu ses temposuyla, bu enerjiyle hayatta abone olmazlar.
Abone olsunlar.
Abone olsunlar yeter Birol abi kanalına.
Bak bak bu adamlarda yıldız var, gelecek var. Gümbür gümbür söyleyin lan bakayım. Hadi söyleyin.
Birol Karalı kanalına abone olsunlar yeter.
Abone olsunlar. Yeter.
Aynen.
Like da olsun.
Like da aslında.
Ben de örnek vereyim mi? <laughs> Ah, ne yapıyorum ben?
Tamam.
Ah.
Ortak sen var mı söyleyeceğim bir şey?
Yok abi.
Şen ortaklar.